Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye yeni gelecek olan spoiler'a bakacağız ama öncelikle dokuz gün boyunca gelecek olan hediyeyi bakacağız ve sadece bir altın arkadaşlar. Bu dokuz gün boyunca herkese aynı şey gelecek ama aynı şey derken bu arada arkadaşlar güzel ama biraz saçma. Az saçma. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi bin dört yüz doksan dokuz altınımız gelmiş. Biraz saçma gözüküyor. Neyse arkadaşlar, diyeceğim şey bu değildi. Ee, arkadaşlar bu yirmi dört saat içerisinde sona erecek. Bu arada çok güzel gözüküyor. Yani saçma maçma dedim ama çok tatlış gözüktü şu anda gözüme. Ya çok güzel. Çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu başlıktan da anlayacağınıza göre spoiler inceliyoruz arkadaşlar. Bu arada bu ee, şeyler, hediyeler yirmi dört saat içerisinde sona eriyor. Yani şu anda yirmi saati falan var arkadaşlar. Siz de yirmi dört saat içerisinde alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen spoilerlara geçelim ve fotoğrafları getireyim. Arkadaşlar fotoğrafları getireyim ne? Fotoğraflar. Şimdi arkadaşlar ben arabanın tekerleklerini gerçekten çok beğendim. Çok güzel. Ve bu kostüm gerçekten mükemmel. Özellikle de saçına aşık oldum. Saçı mükemmel. Siz de, sizce de yani çok güzel değil mi? Ben saçını gerçekten çok beğendim. Yani nasıl desem saçı çok güzel. Evet, kostümü ve ayakkabısı da mükemmel. Şimdi arkadaşlar diğer fotoğrafa geçelim. Bunu gerçekten çok beğendim. Arkadaşlar burada da iki kişilik, yani bir kız bir erkekin de kullanabileceği bir kostüm var. Bu çok güzel. Bunu da çok beğendim. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar ee, bu kızın adı neydi? Unuttum ya. Ya bir şeydi ki. Durun bir saniye bakıp geliyorum. Doğru arkadaşlar, bu kızın adı Jacqueline. Ee, evet arkadaşlar, öncelikle Jacqueline'in paketi gelmiş. Bence çok güzel. Yani bunun kıyafeti falan mükemmel arkadaşlar. Bir de şu şekilde gördüğünüz gibi bu çita değil mi? Çita gelmiş ve mükemmel. Yani çok güzel. Aynı zamanda helikopterimiz de var. Mükemmel bir şey ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir e, milkshake makinesi de gelmiş. Milkshake makinesi bence çok güzel. Çünkü yani milkshake gelmesi de çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Ve arkadaşlar şurada bir salıncak var. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Evet, e, ben güncellemeyi çok beğendim. Özellikle şu fotoğrafı tekrardan getireceğim. Evet arkadaşlar, bu araba bence mükemmel. Yani çok güzel. Nasıl desem tekerlekleri falan mükemmel olmuş. Şimdi ee, bir tane daha çok beğendiğim bir şey var. Arkadaşlar o da bu. Bence bunun saçı mükemmel. Yani kıyafeti de mükemmel. Şurada bir kurbağa gibi, dinozor gibi bir şey var kolunda, anlayamadım.
Yani şeyleri falan çok güzel, ayakkabıları, kostümüne de bayıldım yani, çok güzel arkadaşlar. Şimdi en, en çok en çok ve en çok beğendiğim son şeye geçelim. Evet arkadaşlar, zaten bunun hakkında çok konuşamamıştım. Ee, fotoğrafları kısa koyduğum için. Arkadaşlar bu çok güzel. Yani gerçekten şu tulum diyelim, yani kahverengi, bir de erkek kız olması da çok hoş bir şeymiş. Yani bir şey olmuş, bir şeymiş, nereden çıktı? Bir şey olmuş. Ve arkadaşlar içindeki dinozorlu beyaz kıyafet de çok güzel. Ama ben en çok burada tulumu ve arkadaşlar tulumu ve e, ayakkabısını beğendim. Ayakkabısı da çok güzel. Siz en çok buradaki şeylerden hangisini beğendiniz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, siz bu güncellemede en çok hangi şeyi beğendiniz? Ben en çok dediğim gibi o tulumlu dinozorlu şeyi beğendim. Ee, ve o gelirse almayı kesinlikle planlıyorum. Siz en çok dinozorumu, dinozorlu arabayı mı, yoksa kıyafetleri mi, yoksa çıtayı mı, Jacqueline'in kostümünü mü, yoksa farklı şeyleri mi, hangisini daha çok beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.